Merhaba, Otokoç Suadiye Alfa Romeo satış danışmanı Gülce ben. Bugün sizlerle Alfa Romeo Tonale araçlarımızdaki Veloce ve T I donanım arasındaki farkları konuşacağız. T I donanıma bakacak olursak öncelikle aracımızda ön V ızgaramız ve yan body kitlerimiz metalik olarak gelmektedir. Veloce donanımımızda ise ön V ızgaramız ve yan body kitlerimiz siyah mat olarak gelmektedir. T I donanımda on sekiz inç çelik jantımız mevcuttur. Veloce donanımımızda ise on dokuz inç çelik jant ve kırmızı fren kaliperimiz mevcuttur. T I donanımımızda arka camlarımız karartılmış değildir. Veloce donanımımızda ise arka camlarımız standart olarak karartılmış gelmektedir. T I donanımda direksiyonda F bir kulakçıklarımız mevcut değildir. Veloce donanımımızda ise direksiyonumuzun arkasında F bir kulakçıklarımız mevcuttur. T I donanımda iç döşememiz siyah kumaş olarak gelmektedir. Veloce donanımda ise koltuklarımız alkantara olarak gelir. Alfa Romeo Tonale araçlarımızla ilgili detaylı bilgiler için sizleri Otokoç Suadiye showroom'umuza bekliyoruz.